Kızım, bizim kanımız çekilmiş.
Niye?
Millet denizde. Herkes mayolar. Kıyamet, ben üstümde sweatshirt var kapşonlu.
Ama güneşte duruyorlar. Aydın'ım.
Anne, ne olursa olsun böyle bir şey.
Ha?
Ben yine üşüyorum, ben yine. Baksana. Herkes denizde. Buralar insan dolu. Yüzüyorlar. Bak. Yüzüyorlar. Hah. Annemin kankileri de orada. Her yer, her yer. Vallahi. Ben, affedersin, duş yaptım.
Kapat.
Efendime söyleyeyim, odur budur derken giydim kapşonlu.
Çok güzel. Bize duş yaparken üşümedin mi?
Hı? Yok.
Niye?
Çok hava güzel anne, o kadar da değil.
Ne bileyim ben.
Yok.
Bakayım göstereceğim ya.
Ah.
Ne oldu?
Yapıştırmayı arabada unuttum. Getirdim de.
Ne yapıştı?
Hani terliğime.
Ya adama götürmeyeceğiz mi?
Göstereceğim. Dinle, artık randevulu çalışıyoruz.
Nasıl?
Gel. 4'e kadar, 4'te partiye gidiyorum.
Ne yapayım?
Ay çok havalısın. Vallahi şahane.
Neslihan geldi.
Görünmesin şeyi. 2 yaş için bir tek kutusu biraz şey oldu, önemli değil.
Aa, ha.
Baksana şıklığına.
Ay bayılırım ben ona. Sarı saçlı.
Hı.
Elleri aydın.
Görünmesin, şöyle gör. Dur.
Elleri.
Bak. Yedek elbisesi de var.
Evet.
Bakar mısın tatlılığına?
Çok elbisesinin güzelliği.
Ya 2 yaş içinde ideal.
Parti var.
Bebek partisi.
2 yaş partisi. E işte pasta kesilir. Güzelce. Oturur. Bir alkış yaparsınız. Çan çan yapacaksınız.
Ben zaten oraya giderim.
Normal zaten aşağıdasınız.
Bülent de yok bugün. Kıza okula götürdüm.
Ha, iyi. Tamam. Anne bir şey soracağım. Sanki benden gizlediniz. Söyle artık, gelmiş geçmiş.
Neyi?
Gözümün içine iyice bak. Gözümün içine bak.
Tamam.
Ben anlarım.
Neyi gizledik?
Bak gözümün içine.
Yok.
Sen ben gittiğimde İstanbul'a denize girdin mi?
Vallahi billahi girmedim.
Sanki girdin gibi.
Vallahi billahi. Yemin eder miyim be? Manyak mısın sen? O zaman işte.
Soğuk muymuş su?
Şimdi 3-4 gündür sıcak diyorlar ama çıkınca üşüyoruz diyorlar. Her gün ha, giriyorlar.
Ama yine de giriyorlar.
Şeneser Hanım bile giriyor maşallah.
Niye? Senin yaşında.
Ne benim yaşımda.
Ay senin yaşında anne, ayıp şimdi yaş konuşma.
O kendi söylüyor canım.
Olsun.
Olsun.
Senden büyük olsa da giriyor.
Evet.
E demek ki iyi hissediyor anne.
Tabii hiçbir 2 aydır hiç yok.
Demek ki bir sorunu yok. Ay, senin doktor dedi.
Tabii.
Bugün ne dediler biliyor musun?
Hı.
Aile doktoruna ilaçlarını almayın. Çok şey var, Covid var. Çok dikkat edin dediler.
Tamam canım.
Maskesiz de dediler. Aile hekimliğine sokmuyoruz bu aralar.
Tabii.
Ama ben açık havada olduğumuz için burada rahatız.
Ama kim yapmıyorum. Uzaktan.
Uzak, kimse öpmüyor. Benim şerimden, değil mi?
Herkes yani haklı diyorlar.
Ya bravo.
Herkes vallahi haklı Aydın.
Yıllar sonra hak verildi bana.
Tabii. Tabii evladım.
Evet.
Doğru.
Ah bak güzelliği bak.
Bak bak bak.
Yatışını yerim ben.
Karı gözüne bak şunun kuşun.
Aşkım benim, uslu kızım.
Karı gözüne bak. Karı gözüne bak.
Uslu kızım benim.
Karı gözüne bak onun.
Ah. Nenesinin şeyinde tam yatışının güzel.
Karı gözüne yerim. Fakat Aydın bu yatağım çok fena çöktü bir tarafa.
Aa, o kadar dünya para verdik.
Yazık yani. Hiç güzel marka değil ya.
Öyle mi?
Adam bir yerden aldı ya bir şey.
Alırız yenisini.
Seneye artık.
Seneye alırız. Ama o ölçülü mü yoksa?
Bu yaptığım ölçülüydü tabii.
Ha ama
Dümdüz.
ha bu ölçüne göre yapılan yatak.
Şey yap aldı ya bunu.
Tamam söyleme. Marka verme.
Marka değil.
Ha bizim, evet.
Marangoz yaptı aldı bir yerde.
Demek ki dandikasyon.
O zaman söyleyeceğiz, marka yerler yapıyorsa oralara yaptıracağız ya da yeni yaptıracağız.
Nerede yapıyorsa.
Bir şey de yaptırırız anne.
Ay yenisini yine marangoza ısmarlayacak.
Ismarlayalım, ne yapalım? Canımız sağ ol.
Çok fena çöktü. Hemen bu tarafım ağrıyor.
Tamam.
Gittim en uçta şimdi. En uç çökmedi orada yatıyor.
Ben şeyini de alayım, ölçüsünü ki belki gelmeden yaptırırız hemen.
İstanbul'da sorarız.
Tabii tabii hallederim. Sen merak etme.
Giderken ölçelim bakalım.
Hı.
Çok çabuk eskidi. 2 sene.
Olsun. Ne gün gidiyoruz şimdi saçına?
Perşembe.
Perşembe saat 3'te iyi.
3'te. Sen öyle dedin ya.
İyi. 3'e aldım Perşembe. Eminsin. 3'e mi 5'e mi?
Hayır 3'e. Sen 3'te dedin.
İyi tamam, 3'te çıkarız. Ben seni oradan götürürüm yemeğe.
Nasıl o gün yemeğe gidemeyiz ki? Yarın akşam gidelim yemeğe.
Niye gidemeyelim Perşembe anne? İsim verme. Niye gidemeyelim? Bir yere gitmiyoruz ki.
3'te, 4'te işimiz bitecek.
4.30'da bitiyor. Bir çorba içeriz.
Bir çorba içeriz ancak.
Lahmacun istersen paket yaptırırım, eve alırsın.
Eve alırım. Tamam, gideriz gideriz.
Ha?
İyi, iyi gideriz.
Yiyebildiğin kadar bir çorba yersin.
Belki de yarım. Ben bu saatte acıkıyorum bak.
Ha, yarım neyse. İstiyorsan hepsini paket yaptır. Saçın çok havasız bugün.
Çok çirkin.
Ha.
Azıcık sardım tutmadı. Artık uzadı Aydın tutmuyor, boya yok.
Tamam işte, tamam, boya da yapılacak. Hem boya hem kesim.
Tabii, tabii. Dolu kızım, 3 gün dolu.
Herhalde insanlar süslü süslü demek ki.
Her gidiyor. Ben geç kaldım zaten.
İyi iyi. Başka dedikodu yok mu?
İşte böyle. Yok. Dün doldu taşta.
Ha, bugün de gelen vardı.
İşte Neslihan'ın annesi geldi.
Sabah. Ha, zaten ben aradım geleyim mi diye. Daha gelecekler var dedin.
Ha.
Sonra geleyim, şimdi gel 4'te gideceğim dedin.
Saat kaç? Oho, daha erken 2:30.
İşte.
Tabii.
Nerede oturalım?
Balkon çok güneşli.
Hadi gel.
Hadi gel.
Hadi.
Ay çok şükür.
Bunu da atacağım, bu şortu atamadım hala.
Hangisi o kısa olan mı?
Bu kısa.
Deniz o, deniz şey.
Tamam.
Mayo.
Mayo.
Hiç onu giyme oğlum.
Ay.
Ketenlerin var ne kadar.
Ay ay.
Hayır sana daha soğuk olmaz. Bu kıçının tepesinde.
Tamam anne. Ay. Oh. Şahane. Anam. Her yer kalabalık. Bana da bu çok sarı geliyor.
Aa, neresi sarı oğlum? Cim güneş vurdu. Bu tam kumral.
Bu değil anne.
Kestane rengi.
Hiç sevmiyorum bu rengi ben.
Ne renk seviyorsun?
Ben ya koyusu olacak ya da daha açığı.
Aa, hiç de değil.
Bu rengi beğeniyor.
Arkası bembeyaz ama Aydın.
Ha. Bu rengin nesini beğeniyor?
Kazıtmışım be Aydın.
Şuraya. Neyse. Neyi kazıtmışım?
Arkasını.
Ay uzuyor anne. Bir de çok çabuk terliyor ensem, ben sinir oluyorum.
Ense değil tabu yukarıya kadar kazımış.
Kazıttım.
Bakayım dön. Baksana bayağı.
İyi, daha iyi.
Neyse iyi. Sen ne giyeyim?
Hangi elbise?
Mısır'dan gelen.
Ha.
Üstüne de hırkan alırım kalın.
Hırkan al tabii ki.
Tabii.
Evet. Toka da çirkin durmuş. Bak böyle saçın ne güzel.
Tabii tabii. Onu önüme geliyor diye takıyorum.
Evet. Bak.
Bak güneş geldi hoş. Yavrum benim kara göz.
Hı.
Ah bak kafasında yastığa koyar.
Kızım. Güzel mi burası? Güneş mi? Ah.
O battaniye sever çünkü.
Oh. Oh, oh, oh. İşte. Ha, cumartesi ben seni bırakayım.
Gülen de gel. Hı, Gülen de gelecek. Dede dönüşte.
Siz çağça isim verme anne, nereye gidiyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Tamam.
Tamam, oradan gideceksiniz, kebap yiyeceksiniz.
Kebap değil de belki çorba.
Lahmacun, mahmacun, çorba.
Ha.
Kıyafet alacaksınız.
İnşallah.
Ha, çok büyük desenler alma sen.
Almayacağım.
Hı. Ondan sonra sen bugün Doğum gününe bu kıyafette gitme anne. Bu kıyafet çok çirkin durmuşsun.
Çok çirkin tabii canım, böyle gider mi? Evde giyindim böyle.
Ha, böyle üst üste.
Şey giyerim.
Saçın da böyle tokalı, şeyli güzel değil.
Bundan bu güzel değil.
Ha. Evet çıkar. Ondan olmadı bu sefer. Her zaman bak böyle daha güzel.
Daha güzel tabii.
Ha.
Şuramı saraydım keşke.
Yok bak. İyi sen de giyin o zaman. İndi doğum günü kızı.
Daha 4-10.
Aa bak buradalar.
Hani?
Burada şey yapıyorlar işte.
Hazırlık.
Hazırlık yapıyorlar. Burada doğum günü olacak ya.
Orası da soğuk.
Bak balonlar.
Neyse ben hemen yine fazla oturma.
Ah bak doğum günü kızına. Bak doğum günü bebesine. Bak.
Nerede o?
Bak burada.
Hani?
Bak. Bak hazırlıklar burada. Hazırlık yapar. Anne diyor, anne diyor.
Hani nerede, ben çocuğu görmüyorum.
Anne burada. Bak.
Ha orada.
Evet.
Kadın donacak incecik elbise.
Ama demek üşümüyorlar anne onlar.
Allah'a üşümüyor.
Sen rahat ol.
<laughs>
Sen kendine bak.
Doğru.
Şortu niye indireyim anne?
Ne bileyim düşmesin diye.
Niye düşsün?
Şu ne bileyim. Şurada mı araba?
Evet.
İyi, iyi orada yer buldum.
Allah'ım ya.
İyi anne. Hadi Allah'a emanet.
Şortuma takar, üstüme takar.
O atacağım diyorsun ama bak.
Atayım, atayım değil mi bunu?
At vallahi.
Atayım.
İçinden.
Ay, ay, söyleme bir şey.
Bir şey demiyorum işte.
Tamam. İyi hadi.
Hadi üşüme Aydın.
Niye üşüyeyim, bir şeyim yok.
Yıkandın. Yıkandın.
Tamam bir yıkandık da ne oluyor artık?
Bir şey oluyor vallahi.
Bana herkes mayoyla ya.
Ben o herkes.